Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DaFuq Boom'un, daha doğrusu DaFuq Boom değil, Infiz'in yeni attığı bölüme bakacağız. Bölüm değil, yani official trailer, yani önemli işte böyle fragman gibi bir şey. Şimdi açalım.
Yes.
Evet, kaos yaratırım.
I've caused chaos.
Bu ne oğlum?
I
Lan bu nasıl bir şey? Ben her zaman böyleydim ve her zaman böyle olacağım.
always have. And I always will.
Juggernaut. Bu arada çok kötü yapmışlar bölümleri artık.
But for me, I'm just
Fakat benim için daha yeni başlıyorum.
beginning. And my emergence is only the start.
Ve benim ortaya çıkışım sadece bir başlangıç. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim. Emergency, yani bir bölüm daha ilerler. Size bunu açıkladım zaten. Bir bölüm daha ilerler. Sonra ise yani bitirir. Bu arada ve benim için bir başlangıç. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu ses Infiz'in sesi olabilir mi arkadaşlar? Geriye alalım.
Yes.
Biraz ileri.
And I always will.
Yani bu ses. Yeniden izleyelim, farklı bir şey var mı diye.
But for me, I'm just
Biraz yani bilmiyorum ne ama Infiz'in sesine benziyor. İşte böyle saçma sapan bir bölümler atıyor. Saçma sapan. Yani bu ne kardeşim, biz bunu ne yapacağız? Kanal zaten ele geçirmişler. Bu ne oğlum? Şimdi bütün şey 38'den de 72'ye falan kadar böyle geçme. Baksana oğlum, ele geçirmişler hepsini. Oynatma işlerine bakalım.
Af, buraya gireceğiz. Bölüm şu anda gelmedi. Kullanılmayan videolar gizlendi yazıyor. Yani kullanılmayan videolar var ki gizleniyor yani. Yeni bölüm kaç yani bugün gelme ihtimali bayağı az. Bayağı az yani çok az. Ama gelebilir yani. Yarın da gelebilir. Öbür gün de gelebilir. Ama ben bu hafta geleceğini sanmıyorum. Zaten bu haftanın sonuncu günü. Gelen hafta geleceğini çok düşünüyorum. İşte böyle yani bölümler böyle bir taraftan gidiyor. Şuna baksana lan oğlum. Fotoğraf bile AI'ye benziyor. AI. Gönderiler 2 hafta önce. Onu zaten biliyoruz. Burada yeni oyuncak 78 ve devam için. Sızıntı mı lan bu? Eski sızıntılara bak. Bir dakika şöyle yapayım da sizi iyi görün. Sızıntılara bakalım mı? Altı çevireyim. Burada bir şey var. Today years is thank you. Ne bileyim ne diyor. 77 full episode'dan görüntüler. Bak bak bak. Görüyor musun bunu? Görüyor musun bunu? Yani TV Man'lerin bezi yok. Titanları yok ama yine de bir işler çeviriyorlar. Baksana tutamıyor kendini. Yani bir şeyler dönecek bakalım başka. 77 part 4'ten. Juggernaut. Bu kim lan? Ha, bir şey değilmiş. Ödüm koptu bir anlık. Dede. Dede burada dede. 77 part 3. Bu arada bu gerçekçi, diğeri sahte gibi bir uydurmalar var. Ben inanmıyorum. Burada böyle bakmadığımız bir şeyler. Neden bakıyorsunuz diye sorarsanız yani bakmadığım önemli bir şeyler olur mu diye. Bu arada bu Poyraz Edits'in kanalının yani şeyine benziyor da bu ne lan? Ha, 40 milyon aboneye özelmiş, böyle bir şey yapıyorlar. Burada da Today Let's Go. 2 yıl önce atmış. Yuh. Çok eski bu arada. Çok eski. Burada G-Man, burada gerçekçi. Hiç yani işler de böyle gidiyor.
Bakalım yorumlarda bir Türk falan var mı? İsimlerden bakacağım. İsimlerden. Nitro Titan. Bu arada bu Nitro Titan var ya arkadaşlar, bu da futbolun yani bir konuştuğu bir adamlardan birisi olabilir. Yani lan oğlum sandım bu Dom Stüdyo'ymuş. Bayılacaktım az kalsın. Hiç yani böyle Türk falan da yok. Yuh, bu ne lan? Yaşadığı bir yer Amerika Birleşik Devletleri. 2016 tarihinde açılmış. Oha! 19 trilyon mu ne? Anlamam ben böyle işleri. Benim kanalım burada batsın. Baksana 10 aboneyle kalmışız. O kadar emek veriyorum arkadaşlar. Şimdi burada gönderilerde size şuradan 11 günde 11 video attım yeter mi yazmıştım. Şimdi nasıl 11 video olduğunu söyleyeceğim. Bu 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu 5, bu 6, bu 7, bu 8, bu 9, bu 10, bu da 11. Gördünüz mü? Bir günde 11 video. Yani hala bir video atamıyorum. Şuna baksana arkadaşlar. Şimdi video atamıyorum. Buraya basıyorum, buraya basıyorum. Video atmak olmuyor. Bak şuna tıklıyorum. Bir şey yazalım burada. Bir şey yazdım. Şimdi buradan gizli hem herkes açık ya da hemen ilk gösterim olarak olayla. Buradan hayır çocuklar özel değil. Basıyoruz. Bak şimdi ne olacak? Bak bak alta bak. Şurada ne yazıyor? Video yüklenemedi, kanalınızı kontrol edin. Burada yazıyor ki günlük yükleme sınırına ulaşıldı. Yükleme işlemlerinde günlük sınırını artırmak yani olmaz diye bir şey söylüyor. Yani artık video atamıyorum. Yarından atmaya başlayacağım çünkü bugünlük video olmuyor. Gece falan bakacağım. Açılırsa böyle bakarız. Bu arada size şurada bakın, burada gönderilerde bir şey söylemiştim. Arkadaşlar benim size paylaşmadığım bir video var. Eğer biri yorum yazarsa göstereceğim. Burada bir yorum yazmıştı. Ben de yorum... Ha, lan bunu silmedim mi ben? Sildim işte. Sildim.
Bakın burada gizli videom. Gizli videom dedim size atacağım, attım. Bu video hakkında yani Simsimi hakkında bir şey Simsim bana sorular veriyor. Ben de onu cevaplıyorum. Yani beni tanımak burada mümkün olabilir ama biraz. Şimdi kanalım 20 abone olunca yüzümü falan göstereceğim. Beğenmezseniz ne yapayım? Burada arkadaşlar 20 abonede soru cevap yazmıştım. Kardeşim burada, benim hala 10 abonem var. Kardeşim ağzından çıktı bu arada. 10 abonem var. Burada biri yazmış birkaç sorun var. Benim hala 10 abonem var. 20 aboneyim. Ama ben bu çocuğu kırmak istemedim. Hepsini cevapladım. Birkaç sorun var. Yaş kaç? Birincisini söylemiyoruz. İleride söyleyeceğim. Evet. Skibidi Tuvalet'in son olayları yani infüze hakkında düşüncen ne? Düşüncem bence bundan sonra bölüm gelmeyecek bence de. Yani bir bölüm ilerler maksimum, öyle olmaz. Burada ben YouTube bırakıyorum dedim. Dedi hayır bırakma. Dedim kimse izlemiyor. Burada da yazayım ki videodasın. Biraz daha soru ver kanka. Bunu yazdım. Şimdi görür. Aa, hepsine like atmış mıyım? Evet, şimdi görür cevaplar. Neyse yani dediklerim bu kadardı dediklerim. İnşallah kanalımız büyür. Burada zaten amacım gümüş plaket olduğunu söyledim. Yani hiçbir yakınlaştırım olmamasına rağmen. Burada boş verin. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.